Arkadaşlar herkese merhabalar. Yasaklardan sonra Adana Kuş Pazarı açıldı. Biz de soluğu Bayram kardeşimizin yanına aldık. Yanında aldık. E, güzel taklacılar getirmiş. Böyle taklacılarımız. Söz sende Bayram.
Kadir abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Ama biraz pazar sonuna da gel, geldin gene.
Ya vallahi anca gelebildik.
Evet. Valla güzel kuşlarımızı getirdik Kadir abi.
Evet.
Siyah gümüş kuyraklarımız var. Arka tepe mardinlerimiz var. Ee, güzel mesela saraylılarımız var. Şebaplarımız vardı. Şebaplarımızı satıldı. Kalmadı şebaplarımız. Ee, güzel bir oyun.
Şabaplar iyi gidiyor ha. Taklacıdan sanki daha çok.
Ee, şebap kuşlar e, mesela oyun kuşuna göre daha açık, daha göze hoş gelen bir kuş Kadir abi.
Evet.
Ondan dolayı gidiyor. Eskisi gibi şebabın modeli kalmadı. Eskiden de çok büyük paralara satılıyordu, ediyordu. Şimdi kuş dediğin zaman oyun kuşu olacak. Burada ipe bağladığın zaman gelecek mesela damın üstünde üç dört tane vurduğu zaman güzel kuştur. Öyle mesela çok iyi kalite kuşu da pazara getirmezler zaten abi.
Evet.
Valla kuşlarımız burada, çekebilirsin Kadir abi yakından.
E tamam.
Ha bunlar mesela siyah gümüş kuyruklarımız. Abi.
Şöyle bir iki tane elinde gösterebilir misin Bayram?
Tabi abi tabi. Kadir abi bunlar bak öz Mardin'dir abi.
Bunlar.
He, bu kuşlarımız öz. Biz bunların çiftine bu pazarda üç yüz lira para istiyor abi.
Renkleri de güzel.
Tabi renkleri olsun. Ya yerde mesela süs diye. Önde ön gülü var mesela. Göze hoş gelen kuşlar bunlar.
Ee,
Ha bu kuşların yavrusunu alırsansa oyun yapar yapmaz diye bir şey yok. Yeter ki uçurmak lazım.
bunlar dişi erkek.
Bu dişi, bu erkek teki. Kuşlar takımdır. Mesela bir çift daha takım göstereyim abime.
Tamam.
Kadir abi bak bunlar da ön arka tepede basma güldür. Bu kuşlara e, pek nadir bulunan kuştur. Bu e, saraylı diyor, limon sarısı diyor buna, çubuklu abi.
Evet.
Böyle takım bulmak gerçekten çok zor bu kuşlara. Abi. Ya bunların fiyatı da üç yüz lira. Kadir abi.
Çifti.
Tabi tabi.
Bunlar da tepeli.
Yani bunu bu, bunlar da taklacı. E bunlar süs kuşudur ama. E, tabii ki bunları da uçurursansa takla atar ama bizim mesela sefer kuşlarımız gibi sefer yapmaz. Abi.
Abi bunlar Urfa, Mardin değişiyor.
Bayram bir de senin e, demin dedin ya hani ip, ipe
Oyun, oyun kuşlarımız da var. İsterseniz ipe de takabiliriz burada.
ha, bir tane tak.
Evet.
Bir takipçilerimiz görsün.
Tamam.
Abi güzel taklacı var mı elinde?
Var abi. Tak, takım mı tek mi?
Takım olsun.
Bak takım bir çift arabam var burada.
He.
Burada bir çift e, açık göylerim var. Portakallı sarılar var, çubuklu. Ya, bana bir tek göstereceğim, ben sana çiftini söyleyeceğim.
Var mı elinde güzel oyunun takla atan?
Oyunumuz da var. İpe, ipe takarım.
Bakabilir miyim? Tamam, bak. Baka bakayım abi, bir ipte deneyebilir miyim?
Bağlayayım abim ben.
Ben de merak ediyorum Bayram. Bir ipte görek ya senin şu taklacıyı.
Kadir abi bu kuşlar evde çekil, çektiğimiz kuşların soyu değildir. Bu kuşlar pazarda sattığımız kuşlar. Bizim ev, evde beslediğimiz kuşları pazara getirmeyiz abi. Yani mesela biz bu kuşa mesela elli lira para istiyor burada. Yani elli liralık kuş tamam takla atar atmaz diye bir şey yok abi. Ama nasıl atar? İpe bağlayayım, ipte üç dört taneyi patlatır burada. Ama seferine bir şey diyemem. Tut abi. Elinden hafifçe şöyle. Böyle elinden böyle sektir hayvan.
Bir daha bırakabilir miyim?
Bırakacağım. Elinden böyle bu yana doğru geniş bir sektir. Hayvan rahat etsin. Tamam al abi.
Ben gördüğüm kadarıyla iki üç tane attı herhalde bir ipte.
Bir tane bir tane bir tane daha bağlayayım. Var, bir tane daha var. Onu da bağlayayım.
Takipçiler zaten Bayram benim e, daha önceki çektiğimiz taklacıları buraya getirmiyorsun. Değil mi Bayram?
Yok abi, o kuşları evimde veriyorum ben.
Anladım.
Kendi damımda beslediğim kuşları pazara getirmiyorum.
Buraya niye getirmiyorsun onları?
Abi değerini vermiyorlar burada.
Anladım.
Kadir abi bak bu kuş da Mardin kuşudur. Bunu da ipe bağlayayım. Bu kuşu da tavsiye ederim sana.
Şöyle elinden bırakalım. O yandan bırak böyle hayvan şey yapsın. Bırak.
Abi ip de iyi ya Bayram.
E ben mi atayım? Yok abi, kutu vermiyorum. Hayır, ver bir tane ya. Kardeş kuşlarım var. Eve giderken o kuşları kutuya katıyorum. Kadir abi dediğimiz gibi abi burada mesela elli liralık istediğimiz kuşu yani sefer kuşu diye veremeyiz burada. Tamam burada takla atar. Ama diyemem sana bu kadar sefer yapar, bu kadar takla atar, garantisini vermem de. Abi. Ama evdeki kuşlarımız farklıdır. Yani takla atıyor mu? Atıyor. İpe bağladık gördünüz kardeş. He, çünkü uçuşunu görmemişim. Belki de benim evimdeki kuştan da iyi, iyi de çıkabilir.
İkisini alak abi. Ne fiyat ne abi?
Abi ikisi sana yüz lira olur. Tamam abi.
Neyse ba Bayram kardeşim de kuşları sattı. Ben de şöyle bir ön taraftan şunları bir çekeyim size. Sen yap. Ondan sonra şu siyahları da bir yavruyu da göster bize Bayram ya sen.
Tamam abi göstereyim.
Duydun mu yani?
He? Evet. Sıcakta kuş uçuramam ama. Ben geçen hafta bugün buradan evime kavuşmuyorum. Cumartesi günü, cumartesi günü buradan çektim. İki tane güneş, güneş sıcağında.
Gel şuraya gölgede dur lan.
Hı? Abi.
Çek kirve çek. Bunlar da bizim Adana kuşlarımız. Adana yerli güvercini.
Adana merkez, Adana.
Takipçilerimiz biliyor zaten. Biz Adana yerli kuşları çekiyoruz. Bazen de taklacıları çekiyoruz. Bu bunların fiyatlarını soracağım. Size şu şu dolabı da bir gösterelim de geleceğiz.
Peki bunlar Bayram abi satlık mı?
Abi onlar onlar e, siyah, bunlar gerçek Urfa'nın Araplarıdır. Biz bunları neslini Urfa'dan getirdik. Yani bu kuşların mesela yavrularını bile kaç tane benim evimde var. Evimde devamlı uçuyor. Ama kuşun kuşun çokluğundan getirdim ben bu kuşları.
Bayram ha, lafını kestim. Bunlar böyle bir elde göstererek ya.
Tabi, tabi göstereyim abi.
Yavrusu da var hatta onun.
Yani bu eskiden Ar Arap dedi kuyruğu beyaz mesela uçurur da işte bu kuş onlar onların soyundan. Hani kırılmamış bu kuşlar. Yani uçur saatlerce gelir uçarlar.
Bunlar.
Tabii. Yavrusuyla yavrusuyla birlikte getirdim Kadir abi.
Baba bir yavruyu göstererek bir de.
Bu kuşlara da çiftine üç yüz lira diyorum. Yavrusu da yanında hediyesidir zaten. <laughs> Günahına giremeyiz onun.
Ne yeme, yeme düşmemişler mi daha bu?
Yok abi yok, yeme düşmemiş daha. Daha var.
Ha. Şöyle bir yakından alayım bunu ya.
He. Bak anne baba kuyruğu kuyruk beyaz mesela bak yavru da dört telek beyaz atmış yani kuyruğunun ortasında.
Ha.
Yani zümrüt Arap'tır bunlar.
Bak hele sanki gülerek bakıyor ha, böyle bir elini aldın ya, suratı sanki sırıtıyor.
He. Evet. Evet. <laughs> Abi bu Araplarımız da çok güzel.
Bunların fiyatı ne kadar?
O Araplar en son üç yüz lira olur. Pazarlıksız. Eğer hoşuna gidiyorsa verebilirim o Arap'ı.
Peki
Şu altta da
Arapları.
bu alttaki taklacılar sattık mı?
altta da bir çift.
Onlar satıldı bak arkadaşımız burada kuşları Mardin'e götürecek.
Ha bunlar. Ha bunlar da satılmışlar.
Ben o kuşları da göstereyim.
E kardeş hayırlı uğurlu olsun alan kişiye.
Sağ ol abim.
Kaça gitti bunlar?
üç yüze verdim bu şebapları.
Mardin'e mi götüreceğim? Bunlar da satılmış valla şebap.
Kadir abi bak dişisini de dişisini de kuşun bırakayım. Heh. üç yüz liraya verdik.
İyi hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Bu arkadaşımız Mardin'e götürecek kuşları.
Sen mi aldın abi? Hayırlı olsun.
Neyse Mardin'de izlen artık videoyu. Kadir, Kadir Meydan YouTube kanalı.
Kadir abi kuşlarımızı tanıttık abim.
E sağ ol kardeşim.
Bu hafta.
Ben geldim biliyorsun direkt senin yanına gelirim. Şimdi birazdan Azer, Azer'in yanına geçeceğim.
Ayağına sağlık abim benim. Var mı bizden bir isteğin?
E yok kardeşim.
Allah'a emanetsin Kadir abi.
Sağ ol. Şu yan tarafta da şu yerleri de bir gösterek de bir.
Görüşmek üzere. Olur abi.
Ya gel sana bunların bir fiyatını bize söyle ya. Bak hele kuşlar babayit duruyor ama ha.
Aynen abi, kuşlarımızın çoğu yerli kuşlar.
Maşallah sağlıklı gözüküyorlar bir de.
Aynen, sağlıklı, hava sıcak olduğundan dolayı böyle gözüküyor. Kuşlarımızın fiyatı uygun dışarıya göre. Tanesi yüz milyona gidiyor. Yani alanlara güzelliğimiz de oluyor. Fiyatları düşürüyoruz tabii ki.
Şunların bize bir isimlerini söyle be kardeşim.
Abi şu katranı zırhlı patikli zaten kuşlardan gözükmüyor. Pişt. Patikli katranı zırhlı erkek. Dişisi. Bunların çoğu tarih sıcaktan dolayı birbirlerinin peşine koşmuyorlar. Çoğu katranı zırhlı. Çaparlı zırhlar var. Aşağıda tek olanlar var. Şamilerimiz var, sakarlarımız var. Pangüven, bazı de, illerde farklı isimleri var. Çandır taklacılarımız, yavrusu falan var. Ha, farklı farklı kuşlarımız var. Ya elimizde olan birçok kuşları getirip burada satıyoruz.
Bunlar senin kendi damının kuşları mı?
Kendi damımın kuşları, havadan gelen kuşlar oluyor. Arkadaşlarımızın hediye ettiği kuşlar oluyor. Ha, kuşlar çoğaldıkça cülüklerini bırakıp damızlıkları gönderiyoruz çoğunu.
Anladım.
E sağ ol kardeşim. Ağzına sağlık.
Sen de sağ ol.
Kolay gelsin. Ne oldu o kuşu alıcı mı burada?
Aa. Ha.
He? Neyse orayı çekmeyek de. Kolay gelsin.
Bizim arkadaşlar o kalakalı. Abu Direyt, Abu Direyt.
Arkadaşlar videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba bak. Bu dişi bak.
Bu kuşlar da elli ile yüz arası.
Ha o da dişi abi. O benek, bu benekli. Bak o biri dişi bak.
Adana Kuş Pazarı burası.
O mavalaca dişi bak.
İstediğiniz kuşları burada bulabilirsiniz.
Bak abi. Bu benekli dişi. Bak abi. Tamam dur şimdi halledeyim. Halledeyim. Alo. Bak bu dişi abi bak. Bu dişi abi. Bak. Bu. Bu dişi abi. O biri dişi bango abi. Nasılsın baba, iyisin?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
İyiyim valla. Dişi abi bunlar.
Ney bu yavruların fiyatları?
Kuşuna göre yüzden başlıyor otuza kadar var abi. He? Tamam hani Kaç alacağım baba? Bak o beyaz da dişi abi ha. O beyaz dişi abi. Kaç alacağım onu abi? Bak baba, o beyaz da dişi.
Arkadaşlar yasaklardan sonra işte Adana Kuş Pazarı'nın son durumu.
Ben bu hayvanları ben herkese bağırmıyorum, bize de bak.